Değişkenlerin nicel olarak ölçüldükleri durumda alabildikleri değerlere göre kesitli ve sürekli değişken olarak ikiye ayrıldıklarını konuştuk. Bu noktadan sonra da değişkenlerin aldıkları değerlerin yani verilerin ölçüm seviyelerine göre dörde ayrıldıklarını konuşacağız. Ölçekler değişkenlerin aldıkları değerler üzerinde yapılacak işlemlerin belirlenmesine yardımcı olan araç veya mekanizmalardır arkadaşlar. İster nitel olsun ister nicel veriyle ölçülmüş olsun her değişken slaytta gördüğünüz gibi 4 ölçek türüyle ölçeklendirilir. Neden bu ölçeklendirmeyi yaparız? Aslında değişkene uyguladığımız ölçek seviyesi istatistiksel çözümlemede yapacaklarımızı belirler. Bunun için ölçeklendirme yaparız. Değişkenin doğasına en uygun şekilde ne kadar yüksek seviyede ölçeklendirirsek istatistiksel çözümlemede o kadar güçlü teknikleri kullanırız. Düşük seviyelerde ölçeklendirme yapabileceklerimiz sınırlı olduğu için kullandığımız istatistiksel yöntemler de güçlü olmayacak, elde ettiğimiz sonuçlara ya da kanıtlara güven de doğal olarak yüksek olmayacaktır. Nitel veri olarak ölçülmüş değişkenlerin aldığı değerler arasında anlamlı bir sıralama söz konusu değilse, aldığı değerlere göre sınıflara ayrılabiliyorlarsa ya da kategorize edilebiliyorlarsa sınıflayıcı ölçek ile ölçeklendirilirler. Deney birimlerinin özelliklerinin sınıflandığı, aralarında herhangi bir sıralamanın olmadığı, sınıfların rakamlarla veya harflerle ifade edildiği ölçek türüdür. En zayıf veya en düşük seviyede ölçülen değişkenler için kullanılan bir ölçek türüdür. Örneğin kan grubu değişkenlerden biri olsun. Yani deney birimlerinin ilgilendiğimiz bir özelliği olsun. Deney birimlerinin verebilecekleri mümkün cevaplar 0, A, B, AB grupları olacaktır. Pozitif, negatif RH durumlarını katmadık şimdilik. Kısacık anlatıverelim diye. Her bir denek bir kan grubuna sahip olacaktır ve bu kan grubuna göre sınıflandırılacaktır. Bu kan grupları arasında üstünlük yoktur. Anlamlı bir sıralama yoktur. Bu nedenle kan grubu değişkeni sınıflayıcı ölçek ile ölçeklendirilmiştir. Bu kan grupları için çeşitli kodlamalar yapılabilir. 0 grubu için 1, A için 2, B için 3 ve AB için 4 rakamı yazılarak kodlama yapılabilir. Ama kan grubu değişkeninin ortalamasını aldığımızda çıkan sonucu yorumlamamız mümkün değildir. Çünkü bu rakamlar sadece bir etiket vazifesi görürler. Bu tür ölçeklendirilen değişkenler için yapılabilecek işlemler sadece frekanslarını yani tekrar sayılarını hesaplamaktan ibarettir. Örneğin kan grubu değişkeni için 50 kişilik bir örneklemde 20 kişi AB kan grubuna, 5 kişi B grubuna, 25 kişinin de 0 kan grubuna sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ya da 50 kişilik grupta hiçbir deney biriminin A grubu kana sahip olmadığı da ayrıca belirtilebilir. Dikkatinizi çekerse sadece kan gruplarına göre kişi sayılarını sayma işleminden başka hiçbir şey yapamadık. Yapabileceklerimizin sınırlı olduğunu söylerken kastettiğimiz budur.
Değişkenlerin aldığı değerlerin sınıflara ayrılma özelliğinin yanı sıra sıralama özelliklerinin de olduğu ölçek türüne sıralayıcı ölçek denir. İlgili değişken bakımından deney birimlerinin büyüklük sıralamasını ifade edebilmek için kullanılır. Örneğin iyileşme durumları hakkında bilgi içeren değişken hiç iyileşmedi, az iyileşti, ne iyi ne kötü, iyileşti, tam iyileşti şeklinde sıralanabilir. Aslında bu sıralamayı iki kategoriye ayırmak da mümkün. Yani hasta iyileşti ya da iyileşmedi şeklinde iki kategoride de incelenebilir. Bu durumda da sıralayıcı ölçekle ölçülen bir değişken aynı zamanda sınıflayıcı ölçek özelliğini de taşımaktadır. Sıralayıcı ölçek, sınıflayıcı ölçekten hassasiyeti biraz daha fazla olan ve hem sıralama hem de sınıflama bilgisi içermesi nedeniyle biraz daha fazla bilgi içeren bir ölçektir. Kategoriler arasında eşit uzaklık olduğu varsayılır. Örneğin yarışta birinci gelen koşucu ile ikinci koşucu arasında çok az bir fark varken ikinci ile üçüncü koşucu arasında çok daha büyük bir fark olabilir. Süre açısından tabii. Ama sıralayıcı ölçekle çalıştığımız için birinci, ikinci ve üçüncü koşucular arasındaki farkın eşit olduğunu varsaymak durumunda kalıyoruz maalesef. Bu ölçekle ölçülen değişkenleri özetleyebilmek ve tanımlayabilmek için frekans tablosu, göreli frekans ve birikimli frekans tabloları kullanılır. Değişkenler sayısal olarak ölçüldüğünde ister kesikli değişken ister sürekli değişken olsun aldığı değerlerde sıfır noktası anlamlı değilse aralıklı ölçekten bahsediliyor demektir. Aralıklı ölçek sayısal olarak eşit aralıkların eşit mesafeleri temsil ettiği bir ölçektir. Aynı zamanda hem sıralayıcı hem de sınıflayıcı ölçek özelliklerini içerisinde barındırmaktadır. Aralıklı ölçek, birim aralıklarla ölçülen keyfi bir sıfır noktasından olan uzaklığı ölçekler. Mutlak anlamlı bir başlangıç noktası olmadığı için iki aralık arası kıyaslama yapılamaz maalesef. Sıralayıcı ölçekten daha kuvvetli olmasının sebebi iki değer arasındaki farkın gerçek ve eşit olmasıdır. Bunun için sıcaklık güzel bir örnektir mesela. 30-35 santigrat derece arasındaki sıcaklık farkı ile 40-45 santigrat derece arasındaki sıcaklık farkı aynıdır ve eşittir. Bu yüzden aralıklı ölçekle ölçülür sıcaklık değişkeni. Zeka seviyesini ölçen IQ testi sonucu da aralıklı ölçeğe bir örnektir. IQ test sonucu sıfır çıkan bir kişinin zekasının hiç olmadığı söylenemez. Yani alınan sıfır değeri gerçek bir yokluk anlamına gelmemektedir. Bu nedenle kişinin IQ puanı aralıklı ölçeğe sahiptir. Ayrıca IQ testinden 120 alan bir kişinin 60 alan diğer bir kişiden iki katı daha fazla zekaya sahip olduğu söylenemez maalesef. Daha zeki olduğu söylenebilir ama iki katı denilemez. Çünkü sıfır noktası gerçek bir başlangıç noktası değildir. Bu ölçekle ölçülen bir değişkenin üzerinde her türlü matematiksel işlem yapılabilir. Sadece mutlak bir başlangıç noktası sıfır noktası olmadığı için aralıkları birbirleriyle kıyaslayamayız. Bir aralık diğer aralığın 3 katıdır diyemeyiz örneğin. Aralıklı ölçek hem kesikli değişken için hem de sürekli değişken için kullanılabilir. Gerçek bir sıfır noktası var mı sorusuna cevabımız Evet ise en kuvvetli ölçek olan oransal ölçekten bahsediyoruz demektir. Oransal ölçek sınıflar, sıralar, eşit aralıklar belirler ve mutlak bir sıfır noktasından olan uzaklıkları ölçer. Ayrıca ölçümler arasında oransallık vardır. Mesela 2 metre 1 metrenin 2 katıdır. Kesikli veya sürekli değişkende oransal ölçekle ölçülebilir. Ağırlık, boy uzunluğu, yaş ve kandaki bazı biyokimyasal değerler oransal ölçme seviyesine bir örnektir. Oransal ölçek diğer ölçekler içerisinde en yüksek bilgi düzeyine sahip bir ölçektir. Her türlü matematiksel işlemlerin yapılabildiği bir ölçek türüdür. 200 kilo olan bir kişi 100 kilo olan bir diğer kişiden 2 kat daha ağırdır diyebiliriz. Çünkü ağırlığın sıfır olması gerçek bir yokluk anlamına gelir. Ya da 40 yaşında olan birisi 10 yaşında olan birisinden 4 kat daha uzun yaşamıştır diyebiliriz. Çünkü kişinin dünyaya gelmemiş olması mutlak bir başlangıç noktasıdır ve sıfır noktasıdır. En düşük ölçek sınıflayıcı ölçektir. Sadece değişkenlerin özelliklerine göre sınıflandırır. Ondan bir kademe daha iyi olan sınıflama bilgisini içermeye ilave olarak sıralama bilgisinin de rahatça görülmesini sağlayan ordinal ölçektir. Aralıklı ölçek hem sınıflayıcı hem de sıralayıcı ölçeğin özelliklerini barındırır. Bunun yanı sıra aralıklandırma özelliğine de sahiptir. En kuvvetli ölçek, en güçlü ölçek oransal ölçektir. Kendisinden önceki tüm ölçeklerin özelliklerini üzerinde barındırdığı gibi mutlak bir başlangıç noktası özelliğini taşıması nedeniyle karşılaştırma yaparak daha fazla bilgiye ulaşmamızı sağlar. Ölçüm seviyeleri arasından geçişlerden ne kastediyoruz? Bu ölçeklerin birbirlerini kapsaması nasıl olur? Bir örnek ile açıklamaya çalışalım. Örneğin kilo değişkeni. Kilonun sıfır olması kilonun yokluğu anlamına geleceği için oransal ölçek ile ölçeklendirilmelidir. Kaç kilosunuz diye size sorulduğunda 70.8 ya da 70 kilo 8 gram diyebiliyorsanız ya da daha hassas bir terazi ile kilogram, gram, desigram, santigram veya miligram hassasiyetinde ölçebiliyorsanız kilo değişkeni oransal ölçek ile ölçeklenmesi gereken sürekli bir değişkendir ve nicel veridir. Bu ölçekle ölçülen bir değişken üzerinde aklınıza gelen tüm istatistiksel ve matematiksel işlemler yapılabilir. Fakat araştırmacı bu güzelim kilo değişkenini yanlış ölçeklerse, yani ölçüm hatası yaparsa 70.8 kilogram olan bir deney biriminin aldığı değeri aralık içerisine hapsedebilir. Sorduğu kişiye seçenekleri aralıklı olarak verirse denek 70.8 olan kilosunu 65 kilogram ile 75 kilogram aralığında işaretleyecektir. O zaman aralıklı ölçek ile ölçülmüş olur bu değişken. Bu durumda bilgi kaybı oluşacak. Çünkü deney biriminin 65 kilogram ile 75 kilogram arasında olduğunu biliyorum. Tam olarak kaç kilogram olduğunu bilmem mümkün olmuyor maalesef. Araştırmacı biraz daha büyük bir hata yapıyor ve kilo değişkenini sıralayıcı ölçekle ölçüyor ve deneye sorunun seçenekleri çok ağır, ağır, hafif olarak sunuyor. Yapabilir, buna kimse engel olamaz ama araştırmacı oransal ölçekle ölçerek aritmetik ortalamasını alabilecek iken, üzerinde çeşitli matematiksel işlemler yapabilecekken değişkeni sıralayıcı ölçekle ölçerek değişken üzerinde ölümcül bir hata yapmış oluyor. Çünkü sıralayıcı ölçek sadece sıralama özelliğiyle ilgili bilgi verir. Ve sonunda araştırmacı en büyük hatayı yapar ve kilo değişkenini sadece zayıf ve şişman olarak iki grupta sınıflayarak sunar deney birimine. Bu da olabilir ama nicel veriler yardımıyla rahatlıkla üzerinde işlemler yapabilecekken şu anda sadece frekans tablosu oluşturulabilir halde değişken. Verinin hassasiyetini giderek zayıflatmış ve bilgi kaybına uğratmış oluyoruz böyle yaparak. Oransal ölçeğe sahip bir değişken sınıflayıcı ölçeğe dönüştürülebilir. Ama sınıflayıcı ölçeğe sahip bir değişken oransal ölçeğe asla dönüştürülemez. Bir ölüyü diriltmek gibi bir şeydir bu. Ölçeğin bu hali bazen sıralayıcı ölçekle karıştırılabiliyor. Zayıf olmanın şişman olmaya göre üstünlüğü olduğu düşünülerek sıralayıcı ölçek denilebiliyor. Böyle düşünülmemeli arkadaşlar. Kimi zaman şişman olanlar üzerinde araştırma yapılacağı için deney biriminin şişman sınıfında olması talep edilebilir. Bu durumda şişmanlık zayıflığa üstün durummuş gibi olur. Bu yanlış düşünceye göre. Neye göre, kime göre, hangi kategori daha üstündür? Kimi zaman da zayıf olanlarla ilgileniriz. Yani diyeceğim şu: kişi burada sadece şişman ve zayıf olarak nitelendirilebiliyor. Birbirlerine üstünlükleri olsaydı sıralayıcı hale dönüştürülürdü zaten. O yüzden bu tür kategorileme sınıflayıcı ölçek olarak geçmektedir diyelim ve bitirelim. Bu videoda konuştuklarımız doğrultusunda hazırladığım sorulara rahatlıkla cevap verebiliyorsanız bu video amacına ulaşmış demektir. Kullandığım kaynakları görmektesiniz. Videonun slaytlarını gördüğünüz linkte sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.